Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Benim ismim Resmiye Mümin. 10 kitabım var. Eski gazeteciyim. Bu videomda sizlere Babamın Kızı isimli ikinci şiir kitabımdan bahsetmek istiyorum. Adından da anlaşıldığı üzere bu kitabımı 2013 yılında kaybettiğim sevgili babama ithaf ettim. Kitapta ona yazdığım dört tane şiir var. Tabii ki diğer kitaplarımda da babama yazdığım şiirler var. Babam çok iyi bir insandı, çalışkandı, yardımseverdi, insanseverdi, yumuşak kalpliydi. Kısacası o benim için iyi bir insan örneğiydi. Allah'ımız da yüce kitabında anne babalarımıza iyilik yapmamızı, onlara saygı göstermemizi emrediyor. Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir hadisinde "Baba cennetin orta kapısıdır. İstersen onu terk et, istersen muhafaza et." Başka bir hadisinde ise "Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi de anne babanın öfkesindedir" diye buyuruyor. İnşallah Rabbim bizlere anne babamızın rızasını alan hayırlı evlatlar eylesin. Tabii ki anne babalarımızı da evlatlarına hayırlı anne babalar eylesin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.